Aysel abla, masaları bitirdiysen gidip dinlenebilirsin artık.
Bitti bitti. Allah senden razı olsun Serkan oğlum. Ne iyi ettin de geri geldin.
Sağ ol ablacığım. Oo, Tilki Hanım, dükkana hoş geldiniz.
Ben ne günah işledim ya? Ben ne günah işledim de senin gibi bir bela çıktı karşıma ha?
Ego, kapris, kendini beğenmişlik, bencillik. Daha sayayım mı günahlarını?
Sayma canım, istemez.
O masmavi gözlerinle insanları kandırmak sende. Gülüşünle, aşkına inandırmak sende.
Serkan.
Ama aynı zamanda insanı yarı yolda bırakan, sırtından bıçaklayan da sensin. Beni, ailemi, herkesi üzen, hayal kırıklığına uğratan da sensin.
Tamam, madem bu kadar kötü biriyim, madem benden bu kadar nefret ediyorsun, o zaman boşan benden. Boşan, kurtul. Böyle hakkımda olumsuz referans mektuplarına imza atacağına boşanma kağıdına at imzayı, kurtul benden.
Aldın demek mektubumu. Hı? Nasıl? Beğendin mi mektubumu? Az mı geldi yazdıklarım? Ha bak buraya şeyi yazmayı unutmuşum. Senden asla boşanmayacağım Alize Darıca. Şimdi git ağlayarak bunu günlüğüne yaz.
Şimdi delireceğim ya. Sen benim hayatımı böyle mi bana zindan edeceksin ha? Böyle her girdiğim işe taş koyarak mı? Beni kendi ağına sürükleyerek mi?
Sen zaten o ağa çoktan sürüklendin Alize. İpler benim elimde artık. Çırpınıp durmak ancak seni yorar.
Ne yapacaksın peki? Hı? Senden nefret eden, hayatı boyunca senin yüzünü bile görmek istemeyen birine karım mı diyeceksin? Seni hiç tanıyamamışım.
Asıl ben seni hiç tanıyamamışım be. Senin böyle bir hainlik yapacağını hiç düşünmezdim. Ama artık yavaş yavaş tanışıyoruz. Bu yüzü hiç unutma Alize. Ben Serkan Darıca. Senin yeni müdürüm. Sana çektirecek olan tek kişi.
Ben bu ele bir daha dokunacağıma kendi elimi keser atarım daha iyi.
O derece mi istemiyorsun beni?
Evet. Şu an bu hayatta en çok istediğim şey senden kurtulmak. Ama nedense ben senden ne kadar uzaklaşmaya çalışırsam sen de o kadar burnumun dibinde bitiyorsun. İyi tamam, bugün müdür olarak karşıma çıktın, bana engel oldun. Yarın ne diye karşıma dikileceksin ha? Gardiyan olarak mı? Celladım olarak mı ne?
Ama intikam almaya çalışıyorsan tebrik ederim. Çünkü senden boşanmadığım her gün işkence benim için.
Yalan söylüyorsun. Şu anda boynuma atlayıp bana sıkı sıkı sarılmamak için kendini zor tutuyorsun. Görebiliyorum. Sinirin de bu yüzden.
Hayır, şu an boynuna atlayıp seni boğmamak için zor tutuyorum kendimi. Hani senden kaçtım olmadı. İstifa ettim olmadı. Ha ne yapmam lazım? Senin benden boşanmayı kabul etmen için ne yapmam lazım? Söyle.
Sen söyle. Boşanmayı kabul etmem için sen ne yaparsın?
Her şeyi.
Her şeyi.
Hı hı.
Emin misin?
Evet eminim. Yeter ki senden kurtulayım.
Tamam. Kabul ediyorum. Boşanacağız.
Ne? Nasıl yani? Boşanıyoruz şimdi. Bitti yani.
Evet, kabul ediyorum. Ama tek bir şartla.
Yine mi?
Evet yine. Senden boşanmayı kabul etmem için tek bir şart. Mahkeme gününe kadar bizle birlikte yaşayacaksın.
Ne?
Duydun. Kararın nedir?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.